Kolossal İtalya. Hmm. Bakalım ne olacak. Eyvah, Küçük Prens. Hemen bir iksir toplayıcısı. İksirimiz çoğalsın. Büyüsü yoktu inşallah. İnşallah. Yok. Ah, aynısından iksir golemi oynadı. Belli oldu. Şöyle bir şövalye önüne. Hadi be. Şöyle hemen bir şifacı. Çoğal şövalye. Şövalye ne ya? Of. Şöyle barbar varlı. Tamam, süper. Hadi bir tane daha. Ah. Şöyle bir elektrojla tanklık yapacak. Uf, ne vuruyor be. İyi, güzel vurdu vallahi. Önüne bir şövalye. Bir tane daha iksir. Arkadaşlar merak etmeyin, alacağız. Şöyle bir hemen hop önüne muhafız. Üf, çok güzel. Hı, boşuna attı onu. Şöyle barbar varlı. Şöyle bir elektrojler. Şöyle bir şifacı arkadan. Hadi at bir şey. Aha, daha adam oynuyor lan. Kıyamam, yazık. Vallahi oynuyor. Hadi. Hadi az şu kuleye de ben soldan hemen şövalye atayım. İşime bakayım hadi. Hadi anam, hadi yavrum. Şöyle at muhafızını tekrar. Tamam, oyun bizde. İlk maçımızı çok absürt bir şekilde gol atmadan kazandık. Çok değişik oldu. Şöyle emojimizi atalım da. Tamam, güzel.